Haberin olsun.
Bugün altı Şubat iki bin dokuz Cuma, yılın otuz yedinci günü ve altıncı haftadayız. Merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir günde birlikteyiz ve on beş haber bültenimize başlıyoruz. Boş vakitlerinde ahşap gemi yapımıyla uğraşan Murathan Duman'ın evine konuk oluyoruz. Hem gemilerini inceliyoruz hem de hayallerini konuşuyoruz. Dosya haberimiz geliyor ekranlarınıza.
Dünya her zaman eğlenceli değil maalesef. Hatta bazen öyle sıkıcı oluyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Hiç durmadan ders mi çalışılırmış? En az bir hobi lazım insana. Boş vakitlerinde keyifle oynayacağı oyunlar olmadan çekilmez bu dünya. Resim yap, enstrüman çal, futbol oyna, oyuncak topla, hayatı güzelleştir hiç durmadan. Boş vakitlerinde ahşap gemi yapan Murathan Duman'ın evine konuk oluyoruz. Babası iki yıl önce evlerinin üst katını atölyeye çevirmiş. Murathan ise o günden bu yana ahşap gemiler yaparak yaratıcılığını geliştiriyor. Üzerinde çalıştığı on dokuzuncu yüzyıla ait ticaret gemisi hakkında konuşuyoruz. Ama en çok hayallerinden bahsediyor bize. Eğer gerçek bir gemim olsaydı diyor, dünyayı boydan boya gezerdim. Ama eğer dünyayı gezseydim en çok evimi özlerdim.
Gemiyi yapmak için ilk önce malzemeleri belirlememiz lazım. Malzemeler e, kitin içinden çıktığı için plana bakarak yapabiliriz. İlk önce malzemeleri kesip çıkartacağız. Sonra omurganın üstüne postaları yerleştirip e, geminin ilk temellerini atmış olacağız. E, ilk önce e, postaları ve omurgayı kesip çıkartmak lazım. Sonra onları birbiriyle birleştirip geminin ilk temellerini atacağız. Şimdi dekupaj makinesine geçiyoruz. Ee, seçtiğimiz planı e, tahtaya yapıştırıp dekupaj makinesinde keseceğiz. Dekupaj makinesinden çıkardığımız parçaları buraya bu platforma yerleştireceğiz.
E, evimizin bir odasını hobi odası olarak e, dizayn ettik. E, gerekli ekipmanları e, temin ettik. E, bu hobi onların da hoşuna gitti. E, onlar da bir şeyler e, yapmak istiyorlar. E, elimden geldiğince e, onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. E, Murathan e, gemi modellerini sevdi. E, o da gemi modelciliği yapıyor. E, Murathan'ın okulda e, projeleri oluyordu. E, onları burada çok rahat yapabiliyor. Evimizde böyle bir atölyenin olması e, Murathan'a çok şeyler kattı. E, en azından yaratıcılığını geliştirebiliyor.
Hadi atla geminin güvertesine, düş hayallerinin peşine. Bilinen en eski gemi Firavun Keops'un cenaze töreni için yapılmıştı. Dünyanın en büyük yolcu gemisi iki bin altı yüz yirmi yolcu kapasiteli Queen Mary iki. Kendi model geminizi yapabilmek için büyük bir atölyeye ihtiyacınız yok. Hayal gücünüzün size yeteceğini hatırlatalım dedik.